Doğru mudur?
Tansiyonum bildiğim kadarıyla yok ama belki de son zamanlarda olduysa bilemem. Ama kolesterolüm evet var.
Kolesterolünüz var. Kolesterol var ama kolesterolünüz yüksek bilgisi geliyor bana. Mide şişkinliğiniz var, karınızda gaz var, kabızlığınız var, dizlerinizde ağrınız var, sırtınızda var, omuzlarınızda bir ağrı var, boyun düzleşmesi var, baş ağrısı var bilgisi geliyor.
Var. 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 Bravo. Bravo.
Aa.
Hepsi var.
Ay. <laughs>
Bel ve diz ağrım var bu arada. Son bir yıldır.
Söylemenize gerek yok. Ben zaten görüyorum.
Evet.
İdrar yollarında enfeksiyon var bilgisi geliyor. İsminiz neydi? Melek miydi?
Aslı Kapkın ben. Aslı.
Aslı Hanımcığım. İdrar yollarında enfeksiyon var bilgisi geliyor. Doğru mudur?
Vallahi farkında değilim ama bugün biraz fark eder gibi oldum. Yani olmuştur. Evet.
Aa.
İdrar yolları, bir de kan dolaşımı.